Ya işte dördüncü ile beşinci olsa daha rahat oluyor.
Aynen.
Konuşarak şey yapabiliyorsun.
Gözlerini kapatalım.
C.
Dönüyoruz hemen. Orospu çocuğu.
Oluyor lan orada.
Altıma sıçtım.
Tam geldiydim var ya. Tepesine
Lan Reyna arkamda benim. Oradaydı.
Burada mı?
Evet. Sesini duymuşsun.
Şükrü bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
O nasıl bir çıkıştı bu?
Bir tane daha herhalde.
Bir düşman kaldı.
Damsın hadi 5'te 5.
Spike yerleştirildi.
Helal lan sana.
Ace be.
Ya.
Helal.
İlk elden bela attı adam.
Çok iyi olmadım ama.
Mük.
Ultim hazır.
Teşekkür ederim.
Yor ben Belon'un kendisiyim.
Açlıktan ölüyordum.
Ha.
Aynen.
Ha, adam direkt doldurdu la şeyi, ultiyi ilk elden.
Öyle.
Çek ya. Çeksek mi? Neyse çek ya.
Yazmışlar. O Carter Berry yaz.
<laughs>
Orospu çocuğu ya.
Hemen hemen sövmek var ya. Ne varsa. Konuşuyor işte adam.
Kıyameti koparacağız.
Hemen bir küfür şey. Ayıp ya.
Piçler işte ya.
Bas bas.
Aa nasıl öldüm ya C-Long. Reyna'yı gördüm. Bir de Sage var.
Dönüyoruz.
Ula sen bakmadın mı oraya?
Ölüyordum, ölüyordum. Baktım da sonradan gördüm.
Ben de sen... Aha kim sıktı lan?
Ben sıktım la.
Kafamı kaşıyordum ha.
Altıma sıçtım.
Bir sessiz
Dolduruyorum.
Cankut uzundan girek biz gel. Ses verme.
Düşman görüldü.
Lan. Korktu.
Uy.
Ne görecekler ki?
Dikkat. Pingim var. Pingim var. Pingim var.
Da
Ha siktir ya. 100 120 vurdum Reyna'ya. Can çekmedi.
Şükrü şey yapmasan ya.
İkimiz mi kaldık lan?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Middeler. İkisi de midde. Hepsi orada. Baktığın yerde.
Şükrü Allah belanı vermiyor. Altıma sıçtı.
Çık la çık. Adam ölüyor. B dönmüş olabilirler.
Dolduruyorum.
Dikkat edin.
Son 30 saniye.
Alp bizde değil değil mi lan?
Onlar da.
Yok, onlar kuruyor da.
Yanımdan geçtin aklımı çıkardın ya.
<laughs>
Beraber gezek de. Burada biri mi var lan? Yok.
Ses de vermiyorlar ha.
Öyle lan. Son anda kuracak ibneler.
Son 10 saniye.
Dikkat edin.
A'ya kuracaklar.
Tam yukarıdan git Cankut sen.
Ben üste gidiyorum Şükrü.
Şükrü dikkat et.
Spike yerleştirildi.
Bıç gitme. Bıç gitme. Bak bu sesi verme işte.
Ses gitmiyor onlara.
Gidiyor gidiyor. Helal.
Tam kafadan.
Hızlı ol, hızlı ol Şükrü.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Biri gitti.
Cankut hadi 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 hadi. Biriniz çözün, biriniz. Aa!
Ayakta kalan son oyuncu.
Şükrü orada. Şükrü git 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 git.
Hemen sağda.
Alırsın. La bok yeme, bomba boku yemeseydin.
Bombayı da tutmaya dikkat.
Tut yarısını tut. Bırak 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 bırak.
Soldan geldi.
Bırak. Sol.
Tek tabanca.
Şükrü bıraksana, bırak dediğimde.
Ah. Bıraktım kanka.
Bırakmadım. Tam bırak dediğimde bıraksam. Neyse sıkıntı yok.
O Phoenix efendi yanımda sönük kalacak.
Paranız da yok.
Görürsünüz.
Ben nerede öldüm?
Ben Reyna çıktı birden karşıma.
Gördüğünüz gibi Sage oynuyor, affetme.
7 6'ya 1 gidiyor. Bizim adam 7'ye 1 gidiyor. <laughs>
Fark etmez.
7-1-1. Caddeye bol şans.
King coşuyor benim bir King olmazsa
Buyursunlar. Hazırız.
Joy sen ağla <laughs> diye.
Dur senin sıfır leşin var. Sen ağla yazacağım.
Ne görecekler ki?
Ya biri var herhalde. Aha ses.
Ya siktir Long var. Killjoy. Sage'i de gördüm galiba.
Vay amına koyayım.
Allah be.
Lan.
Mal mısın?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapacağınız işi
Tertemiz.
Allah be.
Cankut mal, sen nasıl öldün ya?
Ha geldim hemen, adam oraya pusmuş. İpne sıktı hemen.
Pusmamıştı ki.
Aldığı bir kill.
Kapatıyorum ya. Sikerim.
Papatya mama konuşup duruyor.
Aynen.
Yokluk video çıktı.
Düşman görüldü.
120 vurdum Reyna'ya.
Silahı iyiyse bana salsana.
Okay, Spike burada, burada duralım. Herkes pussun bir yere.
Geldi biri. Ben bakıyorum buraya. Lan 104 vurdum.
Şükrü sıksana amına koyayım ya.
Düşman görüldü.
Arkadan gelmiş oğlum, ne yapayım?
Ayakta kalan son oyuncu.
La önünden geçti adam.
Bir düşman kaldı.
Hayır kanka.
Ne hayır, pinkten görmemişsin.
Önümden kimse geçmedi.
Adam önden geçti. Sinan sen ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Neyse ki şeyi var ya, ördeği var. Yoksa alırdı onu.
Helal helal.
Ha gayret az daha zorlu.
Heh, herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Reload yaparken öldüm ya. Yoksa alıyordum o Sage'i. Sage'ler nasıl o kadar leş aldı la onların?
Ben hiç görmedim ama önümden geçtiğini ya.
Adam oradan geçti la. Ben pingim var sandım hatta. Ben adamla savaşıyordum. Sen daha oraya bakıyordun. Neyse sıkıntı yok. Bir şey dediler mi bana?
Long var.
Sıradaki gelsin.
Şu kapıyı kapatsana.
Yapin girdi ya.
Lan base'de bekliyormuş.
Yemin et. Aldın mı?
Şurada. Öldü tamam.
Spike yerleştirildi.
Hadi lan alırsınız.
Aa, çok zor. Tamam. Da giremeyiz büyük ihtimal uzunda.
Gözlerini kapatalım.
Buna iyi vurdum.
Bekle.
Can solunda.
Cankut.
Ah, dolduruyorum.
Helal.
Mermim mi? Kör oldum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Cankut körüm. Onu vur.
Bir düşman kaldı.
Sol.
Değil mi?
Helal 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 helal. Çöz çöz. Bombayı çöz.
Bomba patlıyor bomba, duymuyor musun?
La çözersin.
Yok yok, çözemez.
Çözemezdi, çözemezdi.
Abi çözerdin ya.
Edemezdim.
Ya ne mal adamsın ya.
Yok.
Vallahi çözerdin.
Yok ha, çözemezdi. Çok zor.
Çözerdi kanka. Daha vardı. Tam yeterdi hatta. En azından deneseydi. Silahı da yokmuş.
Silahımı koruyayım dedim. Vandal var.
Evet işte. Neyse.
Sıkıntı yok ya oyunu.
Ben körü yediğimde sıksaydın ölmezdik de.
Saat kaçmadan vurdum var ya, o da nasıl
Bir şeyler patlatmam
Saati
oynadım ben de bilmiyorum.
lazım.
kaçmadan daha iyi çünkü. Var mı?
Ben kimseyi göremiyorum şu an.
Av başladı.
C'ye mi giriyorlar?
Biri gitti.
Abi bu piç beni ne çok öldürmeye başladı ya.
Başka?
Bir düşman kaldı.
Ya al onu Cankut.
Aldım. Orada biri daha mı var?
83 vurmuşum adamı, aldım diyorum ya.
Burada. C'de.
Öldü.
Helal sana.
Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
Benim ölmemem lazım.
Başın öne eğilmesin.
Cankut silah çek.
Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Ben C'ye geçiyorum ya. Hepsi C'ye geliyor herhalde.
Aynen. Ve biz yine A'dan geçecek de.
Aynen biz ikimiz A'dan gidiyoruz.
Kanka biri yanıma gelsin acil.
Dönebilirsem geliyorum kanka.
Sen yetişirsin Şükrü.
A giriyorlar gibi.
Aynen A'da şey var.
Yine şey attı.
Lan beni kör ettin.
114 vurdum Reyna'ya.
Dönüyoruz dönüyoruz dönüyoruz.
Aha sıkıştım ben buraya, acil gelmeniz lazım.
Bekle.
Kankim geliyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
30 canım kaldı. İki kişi aldım da.
Sen var ya.
Geldim.
A long.
Geliyor. Düşman görüldü. Kaçın bence.
Can basıyor kendini orada.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Tamam. Ben şeyim.
Çok iyi be.
Geberdi o. Helal Şükrü.
Canını bassın sıkıyorsun.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
O da burada.
Helal, elinize
Easy.
Kim aldıysa helal.
sağlık.
Oha. Ha dur.
Ne oldu?
Silahımı.
Ah,
Ares alıyordum yanlışlıkla.
<laughs> neler yaptın orada anlamadım.
Ben C'de.
Bence bu sefer B deneyecekler ya.
Kanka B girmeye yemez onların ya.
Bir şey isteyen var mı?
Ya C ya A. B'ye hiç girdiklerini görmedim ama
Ha.
Biz A'ya gidelim.
bilmiyorum.
Dolduruyorum.
Kafasına ne vurdum ama.
Kanka bak öyle şeyde geri çık Cankut, bak rushlama. <laughs> Cankut ne yazıyor da sen onu yazıp duruyorsun?
Sana kaç kişi? Ama sizi karım yapacağım dedim. Sonra bak nasıl kill almaya başladım. Lafımın altında kalmadım, iyi oldu.
Ha arka arkaya durma. Burada kimse yok gibi.
A mı? A büyük ihtimal.
Yok ha, hiç kimse yok.
A'da kimse yok şu an. A uzundayız şu an.
Tamam ses çıkartmayın daha.
Şükrü bak oraya.
B.
Düşman görüldü.
Orada mı kanka?
Reyna indi.
B gibiler.
Ben sola bakıyorum.
Bak kanka.
B B B B.
Hadi biraz hareket.
Spike yerleştirildi.
Burada biri olabilir mi?
Yürü git.
Şey arkanda. Kankam sağında dikkat et. Phoenix'i alamadım. Sağındaydı kanka. Phoenix sağındaydı.
Az siktir, duymadım ya.
Sıkıntı yok kanka, sıkıntı yok. Alır. Cankut almanız lazım. O içeri gidin alırsınız.
Bir düşman kaldı.
Biri çözsün, çözsün, çözsün.
Biri çözsün, biri çöz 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 çöz.
Çözüyorum, beni koruyor.
Tamam.
Şükrü oradan gelecek.
Tamam.
Ha, tamam ölmüş, pardon.
Lan buradan gelecek ki.
Pardon pardon ölmüş.
Oo,
Canı.
Helal.
size lazım mıydı?
Aha.
Oo Şükrü.
Dolduruyorum.
Ne oldu la?
Anomali.
Bir şey isteyen var mı?
Adam silahını aldı oğlum.
Ne aldın Şükrü bakayım mı? Nereye gittin?
Anomali phantom.
Bir şey diyorlar mı la Cankut?
Daha demediler oğlum, lafımın altında kalmayayım da ben.
Ses yok.
Ben çok öldüm oğlum bir anda ya. Rushlayacağım diye.
Ben iyi çok ölmemişim.
Yüzleri kızarsın.
İki eldir ölmüyorum, nazar değdirmek bari.
Maşallah dedi.
Babalarınla düzgün konuşmaya hadi demeyin oğlum.
Sıradaki gelsin.
Ulti bastı ya.
Kanka onlara böyle laf yapmayacaksın.
A'dalar.
La öldüremedim ya.
Hı hı.
80 vurdum mid'de.
Arkandayız.
B tarafına geçiyor.
Pingini şimdi
Bakıyorum. Neredeydi kanka?
Reyna B'de mid tarafında. Mid B tarafında. Aynen. B kuruyor.
Spike yerleştirildi.
ben alamadım adamı ya.
Ha beni kaldırdı adam. Lan.
Ölmedi.
Amına kodumun tareti öl artık.
İnşallah ölmez böyle adam kaldırdı ama.
Oğlum taret 91 vurdu lan. Taret öldüremedim amına koyayım.
Ama solunda dikkat et oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Cankut bu eli al la. Sık sık.
Ben körden bakamadım.
Geriye niye basmadın e'yi?
Kana dedim köşeye gideyim orada görmez diye de.
Öyle şeyler de geri bas. Şükrü atabilir mi?
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Tabii ki.
Bir zamanı geldi gibi.
Bir şey isteyen var mı?
Kusura bakmayın beyler, hadi şimdi oynamaya başlayalım.
Sıkıntı yok da.
Ne olur yükselme artık ya. Yemin ediyorum bitirdi beni ya.
Bu sefer benimki iyi.
Ah, düşman görüldü.
Aldım o havatı.
Dolduruyorum.
Kör attı biri. Phoenix şeyden giriyor kanka.
Düşman görüldü.
Şükrü al onu.
Ya.
Ya sabır.
Cankut yardım.
Ha burada biri var. Bekle onu alayım da.
Cankut. Cankut!
Biri var burada. İki kişi var hatta.
Birini sikeyim ya. Geri dönsene. Kanka geri dönmen lazımdı işte.
Bir düşman kaldı.
İkimizin de işine gelirdi geri dönme.
Aha ikisini aldım da biri aldı. Reyna'ya öldü.
Pingim çıktı.
Nerede ki Reyna? Burada bir yerdeydi. Cankut nerede?
Kanka buradaydı en son. Ben burada öldüm. Buraya girmiş de olabilir.
Son 30 saniye.
Bilerek piç çıkmıyor ya.
Ha C'ye dönmüş olmasın.
B'ye gider büyük ihtimal. Beni orada öldürdü ya siz de buradasınız diye dönüyor.
Ya B ya C.
Sinan ne oldu kanka? Sinan'a yakın. Sinan nerede?
Son 10 saniye.
B'de.
Kurdurma kurdurma.
Öldü mü lan? Pingim çıktı ya, şansa bak.
Sinan kanka B'de.
Vurmasın be.
Spike yerleştirildi.
Oha!
Dikkat et.
Milim kala öldü.
Hadi alırsınız.
Sinan burada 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 Sinan.
Kanka pingim var.
Kalk git.
Helal sana, helal sana, helal sana.
Helal helal.
Çok iyi be. Çöz çöz.
Ya bıçak gitti sövecek.
Bu ping niye çıktı bir anda ya? Şuna bak.
Tamam sıkıntı yok ya. Ele aldık ya.
Ne büyük kötülük.
Şu pink bitiriyor bizi ya.
Pink sıkıntı ya.
Abi ben çok öldüm bir anda.
Sage, mükemmel bir ikili.
Şükrü senin parayı da harcadık la boşuna kanki.
Sen can veriyorsun, ben alıyorum.
Devam et.
Sinan'dan isteyin onda var.
Yok la almam şu an amına koyayım. Adam karşıma çıktı. Sen yanımda durmayınca öldüm.
Oğlum orada da silah almıştım.
Kanka hiç çıkma. Gelsinler Şükrü buradan.
Anton var ya.
Aşağıda olduğumuz için onlar yukarıda avantajlı oluyor.
Çanta yolda.
Aha ben buradan bakıyorum kesiyorum onları. Gelirse info veririm.
Tamam bize söyle aşağı geçti geçmedi. A mı gelelim mi?
Kimse görmüyor.
C.
C mi?
Pardon C mi?
Çok iyi.
Geliyoruz hemen.
Şükrü sağa sola bak. Sola bakıyorum ben Şükrü.
120 vurdum Sage'e.
Sola baktım. Anda gör. Şükrü sağda biri var. Şey kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Ah.
Birini aldım.
Birini ben de sıktım da öldü.
<sighs>
Acil yardım.
Aha.
Girmen lazım.
Oradayım bek. Yavaşladım ben burada.
Süper.
Kanka o da içeride mi?
Ayakta kalan son
Canım çok az, gir. Öldüm zaten.
Sağda sağda.
Sağında sol sol. Ha helal, tut tut tut.
Helal.
Tutarsın bu sefer. Bu sefer Tutarsın.
Tuttum.
Helal size.
Bakın şimdi.
Çok iyi be.
Lan niye attın?
Ha görev var, onu tamamlıyorum.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bir an E'yi de basacaktım da.
Cebinde tutma, nasılsa gidecek.
İki basmamışsın o zaman.
Aynen.
Zaten adam reload yapıyordu, alırdım her türlü.
Yok. Birini kaldıracaktı orada.
Aynen.
Birini ama yine de alırdım.
Tam kaldırıyordu. Aslında kaldırsaydı onu öldürüp sonradan ona dönseydin işine gelirdi.
Arkası dönük olmasaydı alamazdı.
Aynen. Çünkü ben çıktım direkt beni aldı.
İkisini de alırdım yani.
Kör bile olmamış orospu.
El o nasıl kör olmadı?
Onu bilmiyorum.
A'da kimse yok.
Var.
Bir Reyna var, Reyna var. Mehmet orada. Bakıyorum ben şu an. Aldım.
Tamam. Killjoy burada.
Ne görecekler ki?
Bura boş.
Sola bakıyorum ben hemen.
Solda kimse yok.
Boş boş sağım bende.
Kimse yok. Karşıya bakıyorum, karşıda boş. Şükrü'yü de ondan kurtardım. Kimse yok. B'deler herhalde.
Bir düşman kaldı.
O da burada.
Yat aşağı şerefsiz.
Bir hayal kırıklığı daha.
Taraf değiştiriliyor.
Ya. Hadi devam.
Bir 5'te 5 yapmam var gibi. <laughs> Yine ne diyorsunuz?
Bana.
Acılarım ne oldu?
<laughs>
Konuşmuyorlar mı ibneler?
Ya.
Konuşamaz onlar.
<laughs>
Korktu ibneler. FF yazsana Cankut. Killjoy ne oldu kanka yazsana bir.
Kuruyacaklar.
Oğlum onların yazdıklarına yanıt vermeyeceksin. Umursamayacaksın, daha çok sinir olurlar.
Burada aşağıda.
Anladım.
Ben şuradan giriyorum.
Sage girdi, girmeniz lazım acil.
Dolduruyorum.
Sage'e yardıma gidiyorum ben.
Dikkat.
Ağzına senin ateşinin.
Ultim fırladı yine.
Bizim adam atmadı la.
Lan ölsene.
Taşıyıcısı düştü.
Ama demedim lan.
90 vurmuşum ya.
Ping çok fazla.
Şükrü senin de mi var pingin?
Bir düşman kaldı.
Baksana adam.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Helal.
Harbi ne yaptın? Hile gibi.
Sağda.
Kanka o da sağda olması lazım.
<chuckles>
Kanka aynen.
Kendine can basmıştır büyük ihtimal. 90 vurdum ona. Spike.
Kurabiliyorsanız kurun diyeceğim de nerede?
Ben geliyorum ya.
Helal la. Helal sana ya.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman
Helal sana.
Eline sağlık.
olmaz.
Enayi Phoenix'i nasıl aldım ama?
İçim içime sığmıyor.
Oğlum onu nasıl aldın la orada?
Hadi işim gücüm var.
Harbi o niye öyle şey öldü la?
<chuckles>
La başka yere sıkıyordu.
Salak.
Öldü.
He.
Sonra diğerinin kafaya tek attı.
Ben de adam ölmedi kafa dedi adam sonra öldü.
Aynen aynen.
<chuckles>
Ben Pink'ten Şükrü oynayamıyor falan diyordu. Senin Pink olmasa çok iyi olur.
Vallahi var ya bir an önce bir şu eve taşınsam da
Ve
Bir olalım.
ping gitse.
ağzınızı doldurduk. Killjoy şuraya nasıl geçti lan ibne?
Bariyer kuruldu.
Onlar B'de herhalde. Çık Cankut.
Gözlerini kapatalım.
Çıkarsan çıkarım.
Sağda biri var Reyna büyük ihtimal o da.
Düşman görüldü.
Şurada mı?
Aynen.
Spike'ımız düştü.
Pardon pardon.
Ah nasıl öldüm ya.
Spike bende.
Reyna var.
Öncünü aldım.
Aldım ben Spike'ı gel.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde. Dolduruyorum.
Helal lan sana.
Öyle kolay kolay ölmem.
Öyle kolay kolay ölmem.
Ne oldu lan? Enayi.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Bak bak ne yazdım.
Bakayım. Killjoy ağzım dolu konuşamadım. <laughs>
<laughs>
Ben geri kapattım. Kolaysınıza bir şey derse söyle.
Annem de öyle diyor.
Bu senin için kardeşim.
<chuckles> Örkarla Cankut. <chuckles>
Dakini çıkar yazdım oğlum.
Duvar kuruldu.
Bak oraya kör attım ha. Biz aşağıdan girelim yine. Kör at. Bak.
Değil mi? O pompalıyla beni al.
Dolduruyorum.
Ya.
Gözlerini kapatalım.
Cankut
Üstte biri var.
Bomba dostum yolda.
sağına bak ya.
Aldım.
Hangi?
Dolduruyorum.
Ula ula arkamdan çık.
Dolduruyorum. Kısıtlanıyor.
Aresi ne senin? 80 vurdum ama aldım mı can bilmiyorum.
Spike yerinde.
40 vurdum
Dolduruyorum.
Yukarıda herhalde.
Reyna kapıda.
Sağında. Cankut sağında.
Bir düşman kaldı.
Yerde kal.
Helal sana.
Helal.
O da yukarıda.
Aynen.
Tamam o mecbur sike sike inecek aşağı. Cankut dikkat et.
Dikkat!
Hadi biraz hareket.
Helal sana kanka.
Sen nereye?
Eyvallah.
Dolduruyorum.
Bak bu adamlarla dereceli girilir ha.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Aynen.
Şeyle Sinan'la belki değil de diğeriyle girilir.
Sinan niye oynamıyorsa?
Sayımız falan iyi gidiyorlar.
Seyirci ama biraz iyi kullanıyor. Bir de biraz bizi kaldırsa.
Hmm.
Ben çok öldüm ya Cankut. Niyeyse.
Bir kere Cankut'u kaldırdı herhalde.
Patlak verecekler.
Tek. Ama ben iki kişi almışım lan iyi. Reyna'nın kafaya
Ne görecekler?
Evet bir kör oldun gibi. Buraya kör atabilir bak.
Amına koyayım. Atsın onda sıkıntı yok da.
Ben çıkıyorum direkt, kör atsana.
Dur burada baloncuklar var.
Ne görecekler ki?
Aha lan.
Bak bundan bahsediyordum.
Ya kaç kaç ölecek.
Dolduruyorum.
Çıkıyorum ben bir hemen.
Ah be tatlım.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Mehmet ne yaptın lan?
Reyna'yı aldım.
Kanka benim yüzüydü.
Kanki bir can bassana. Kanki can bassana bir. Lan konuşamadım.
Bir düşman kaldı.
Kendine bastı herhalde.
Aynen kendine bak.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ha siktir lan, Spike bende miymiş?
Bizim base'den geliyor.
Sıkıntı yok ya.
Adam orada.
Düşman görüldü.
Senin ağzına sıçmadın mı şimdi?
Spike'ı aldım.
Tamam.
O oraya pustu.
Kur ya uğraşma.
Cankut.
Spike bende düştü.
Ah taşın arkasına geçtim sandım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bu.
Yat aşağı
<laughs>
Helalsin lan Mehmet.
lan
Helal.
Sen de olmasan.
orospu seni.
Sen de olmasan.
Amına koy. <laughs>
Oğlum taşın oraya geçtim sandım
Tek mi
Son
da
kaldıydım lan ben?
sayı.
Hadi
pustum ya.
Ben de senden kaçamadım biliyor musun?
sizin için. Son bir savaş daha.
Orada taş var ya. Direkt SA yaptım.
Eziksiniz.
C C C dönek gelin. Bunlar burayı şey yapıyorlar.
Kanka bir C dönmemiz yok mu şimdi?
Hadi hadi.
İki kişi benle midden gelsin bir kişi. Üç kişi oradan girin. Jet sen bir şey olursa E bas git kanka direkt içeri.
Spike alın. Biz midden gelelim.
Bana ver.
Birlikte.
Niye tek buraya saldınız?
Geldik bebeğim.
Sıradaki gelsin.
Sage arkandayım.
Adam ulti bastı arkamıza
<laughs> Bom.
Girdik.
geçebilir. Dikkat edin.
Görüş kısıtlanıyor.
Burada bir yerde adam.
Ha siktir, double orada.
Nerede?
Double orada.
İyi uykular.
Geberdi. Geberdi artık lan. C'ye de bastım yanlışlıkla.
Tamam.
Uzuna bakıyorum ben.
Tamam.
Uzuna ben de bakıyorum.
Kapı bende.
Adam geldi.
Düşman görüldü.
Şurada birileri var.
Ora nere?
Kapıdan geliyorlar büyük ihtimal.
Ya nasıl ölmedin ya?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Adamsın. Hadi ikinci oy.